Q S beş bin bir sefer sayılı New York uçağı havalimanımıza inmiştir. Attention please, flight number five oh oh one from New York has landed.
Ali neredeyse tanımayacaktım seni. Ne kadar değişmişsin.
Sen de büyümüşsün. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ay yok ben taşı... Aa!
Pardon. Pardon, bir şey olmadı değil mi?
Yok hayır hayır iyiyim.
Ee, başka bir şey yok mu? Hepsi bu kadar.
Sadece bu var. Korkma çok kalmayacağım. Onu... Ali sen niye geldin beni almaya? Hayır madem babam gelemiyor şoförü gönderseydi.
Beni gördüğünde pek sevinmedin galiba.
Hayır canım onun için demedim.
Niçin dedim peki?
Gerçekten soruyorum şoför niye gelmedi ki?
Vallahi ben şoför olarak gelmemiştim ama sen böyle arkaya oturarak beni şoför yaptın zaten.
Ali lütfen durur musun? Hiç öyle bir şey yapmak istemedim.
<laughs> Yani yok yok şaka yaptım.
Ali çok ciddiyim durur musun?
Ya şaka yaptım tamam ya.
Ali lütfen rica ediyorum şurada durursan.
Evet, gidebiliriz. Hadi sahilden gidelim. Hem Boğaz'ı görmüş olurum bir. Çok özledim.
Ya iyi olurdu tabii de. Şimdi sahil yolu çok tıkalıdır Beyazlar.
Bu saatte niye tıkalı olsun? İş çıkışı değil, bir şey değil.
Ya yani hem zaten geçtik. Yani dönecek yer yok sahile.
Ali şu ileriden dönüş var. Ben biliyorum.
Yok, o yol sahile çıkmaz.
Ali ben kullanıyordum burayı. Hem ne kaybederiz? Kaybolacak değiliz ya. Hadi.
Peki.